Abdullah Akçin ben, Kuveyt Türk Performans Yönetimi Müdürüyüm. Performans yönetimi alanında şöyle bir hayalimiz vardı. Kurum olarak birçok şeyi değiştirdik. Sistemimizi uçtan uca ele alarak başladık ve günün sonunda da bunu bir ödülle taçlandırmak istedik. Brandon Hall Group'un en iyi performans yönetimi sistemi ödülüne aday olduk. Emeğimizin karşılığını alma anlamında çok değerli hissettiren bir sonuç oldu. Mevcut sistemimizdeki gelişim alanlarını tespitle başladık. İlk adım olarak da tabii ki çalışan arkadaşlarımıza danıştık, onlara döndük ve dışarıda bir sosyolog hocamızla beraber kurum değerlerini tespit ederek başladık. Öncelikle yeni çağa hizmet eden, günümüze hizmet eden, kurum değerlerinden de beslenen bir yeni yetkinlik setlerini gündemimize aldık. Son olarak da geri bildirim kültürünü yaygınlaştırmak da ana noktalarımızdan biri oldu. Biz ödül almak için değil, amacımız sistemimizi daha hakkaniyetli, daha gelişim odaklı, çağa hitap eden bir olgunluğa, mükemmelliğe taşımaktı. Burada iyi hissettikten sonra da niye bir ödülle de bu süreci tamamlamış olmayalım dedik. Bu yolculuk daha çok uzun bir şekilde belki devam edecek. Üzerine her gün koyarak devam edecek ve aldığımız geri bildirimlerle daha da mükemmel hale getirmeye gayret edeceğiz. Yolculuğumuz devam edecek.